Hiç kimse, hiç kimse onun arasını, onun arasını milletiyle açamayacaktır. Millet ve devlet bir bilek olacak, bir yürek olacak, sivil, asker kardeş olacak. Hiçbir irade, hiçbir güç buna mani olamayacaktır. Var mısınız? İstanbullu kardeşlerim, İstanbullu kardeşlerim, kimsesiz muhtaç çocukları da parasız olarak yatılı eğitime tabi tutacağız. Var mısınız? Evet, evet, hatırıma geldi. Nasip olursa okul kitapları bedava olarak okuyan öğrenci. Şimdi geldik şehit ailelerine, şehit aileleri ve çocuklarının her türlü barınma, eğitim, sağlık ve sosyal hizmetleri devletimizin tam garantisi altına alınacaktır. Sevgili kardeşlerim, özürlü kardeşlerimin eğitimi devlet tarafından mutlaka yapılacak. Tedavi edilmesi veya eğitilmesi mümkün olmayan özürlü kardeşlerimiz devletin koruması ve garantisi altına alınacak. Çalışma imkanı olmayan, emek ve üretim kabiliyeti bulunmayan tüm özürlü kardeşlerim maaşa bağlanacaktır. Var mısınız? Anadolu basını, kartel medyası, bakınız adam getirir içinize, böyle zannedersiniz ki buraya onlar da sizin gibi geldiler dinlemeye. Onları konuştururlar. Niye? Bağımsız Türkiye Partisi'nin önünü kesmek için. Ama bunun hesabını siz soracaksınız. Var mısınız? 3 Kasım'da siz soracaksınız. Var mısınız? Anadolu basını desteklenecek. Onu devlet desteğiyle layık olduğu yere getireceğiz ve de tam bir bağımsızlık imkan ve fırsatını onlara vereceğiz. Var mısınız?